Merhaba arkadaşlar, bugün şişman yumurta deneyi yapıyoruz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup bildirim çanına tıklayıp beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Şimdi malzemeleri söylüyorum. Malzemelerimiz haşlanmış ve soyulmuş bir yumurta, bir adet şişe ve kaynar su. Şu anda kaynar suyu almadım. Çünkü ailemden yardım alacağım. Siz de ailenizden yardım alın. Şimdi ben bu yumu-, bu yumurtayı bu şişenin içine sokmayı deneyeyim. Aa, yumurta sığmıyor. Diyet de yaptıramayacağımıza göre hemen buraya kaynar su dolduralım. Anne! Evet arkadaşlar, kaynar suyumuz hazır ama lütfen şişeyi yarım doldur. Koydum. Evet arkadaşlar, kaynar su yumurtamızı içine vakumladı. Bunun sebebi sıcak kaynar suyunun bir havayı içine çekme isteği. Videom burada bitti. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, bildirim çanına tıklamayı ve beğen tuşuna baş tuşuna basmayı da unutmayın. Görüşürüz.